Girme öyle kafadan, çekil aç. Devam et. Tamam, tam böyle. Tamam.
Alınan bilgilere göre YS'ye ait tek katlı evde bilinmeyen sebeple yangın çıktı. Alevleri gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İtfaiye ekipleri gelene kadar vatandaşlar yangını bahçe hortumları ile söndürmeye çalışırken alevler bitişiğindeki iki katlı eve ve odunluğa da sıçradı.
Aşağıya, aşağıya. Aşağı indir. Enişte.
Ya geri geri girsin itfaiye söyleyelim, bu böyle olmaz.
İhbar üzerine olay yerine polis ve Düzce Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmasıyla yangın söndürülerek kontrol altına alındı. İki ev ve odunun kullanılmaz hale geldiği yangının sebebi araştırılıyor.
Var mı bir sıkıntı abi?
Bak burada yangın var, itfaiye oldu. Bak geri geri.
Söndüremiyorlar ya. He?
Gitme, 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 gitme. Biraz geldim.